Aha açtım. Valla beyler videodayız şu an, haberiniz olsun.
Orospu çocuğundaki yere bak.
Usta marketin orayına toplanmış, gelin.
Beyler
Gelin gelin marketin oraya gelin.
101 101 sura dedim ya. 101 sura dedim ya az önce.
Evet.
Buradaki sura az önce 101
Hangisi o? Bay Das denen bir şey değil mi?
Cool Free diye ismi var.
Tamam o piçi çökerttim ben de, sıkıntı yok onda.
Cool Free. Ha, o yaptı işte. O dedi.
Hile var pişte ya. Şu Das'ta var ya, aşırı hile var amın oğlunda. Tek gitmeyin piçi. Aa burada burada. Ama çökertecektim var ya. Allah'tan kalkanım yok piç.
Kolera bak, koleraya bak. Babası kaşar bu da bizdeydi. Amına kodumun kahpeleri.
Kim?
Bu kolera.
Ya.
Orospu çocuğunu attık ya.
Beyler yine toparlandılar karşıya, haberiniz olsun.
Aynen usta, hadi gelelim arkaya arkaya gel.
Abi Volkan'da bir yedi çıkar aklını hayalini ya. İnsan böyle bir şey kullanamaz.
Usta hem TS alayım. DM'yi lan. Bana yer amına koydum usta.
Abi bas bas Allah aşkına bir ruh at. Tüh amanım yine kaçırdım. Basa bir ruh atsam rahatlayacağım da amına koyayım. Dur lan o değil.
Lan oğlum savaşlı adam gelmiş.
11K.
Bana niye dalıyorsunuz?
11K diyorum lan.
Yaşımız 10 mu diyor.
Lan adam kalmadı, birbirimizi döveceğiz ama. Aa şu Tanrılı'ya bir tane vurayım amına. Gel bir tarafa gel. 59 kayıyor amına. Gelmiş itin en iyi Davut.
Yedik diye bak bak. Bak.
Beyler kırmızının biri sizin o tarafa geliyor ha, dikkat edin. Kamu olmuş. Sonra yeter altın arkanda bak atılan geliyor ha. Ata binmiş köpek.
Şuna bak atla.
Abi Orhan Orhan Orhan. 13K çektim Orhan ha. Oğlum betayı çeken artist oluyor amına koyayım.
<coughs> Öleceğiz amına. Vermem kardeşim. Oha oha Allah aşkına. Vallahi aldım. Şerefsizim çektim CC'ye ha. Vallahi Orhan'ı CC'ye çektim ha. YouTube'da izler hani piç. Kanı bozuk.
Bak kanı bozuk. Bu nerinin de tam bir kanı bozuk. Orospu çocuğu bu da tam bir.
Çök amına oğlum.
Arkaya beyler bakın arkaya toplanmışlar arkaya. Ha tamam o. Anladım.
Orhan bir açmış Pro'da beni aklına yanında ya. Orhan'daki Pro'da beni 15K yiyor la.
<laughs>
Bak. O 22K.
Çok güzel.
Oğlum
İşte Orhan'a hiçbir şey yazmayın ha.
Bak bak o şey
Şey diye SS aldık falan yazmayın.
Arkanda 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 Kenan arkanda.
Sonra itemleri aktarır bu orospu çocuğu. Bak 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 orospu çocuğuna bak.
Bize bir büyü çözmeci Sura lazım ya.
mi? Ama var bizim bir şey. Hallibo nerede Hallibo?
Abi ok savunmasını çıkartıyorum. Okçu da diyor. Savunma çıkartıyorum. Yaycı da diyor. Amına. Vay piç. Piç vay.
Orospu çocuğu ya.
27K çektim şerefsim var ya. Çöktü amına kodum. Deli olan.
Usta toplanın bak ya, yine yapmaya başladık.
Çüş.
Aynen aynen bak neredesiniz? Marketin o tarafa doğru gelsenize.
Oğlum o ne la? Abi kaç bayrak birleşti?
Girdi.
Ananı sikerim sen neydi?
Lak.
Aldan şu
Orhan Allah belanı versin. Aldım Orhan anana koyacağım oğlum şey var ya.
Anasını sikeyim çocuğu nasıl kaç? Bak Orhan'daki yedikte bak.
Vallahi çektim ben onu götüne koyacağım ben Orhan. Orhan'da babası var amına koyayım. Annesi yok babası var. Ya Allah aşkına şu mahluklar ne diyor amına koyayım ya? 13K çekiyorum hala laf ediyor ya.